Merhaba, hastalığın ne?
Merhaba.
Hastalığın ne?
Merhaba.
Hastalığın ne?
Merhaba.
Merhaba, hastalığın ne?
Merhaba.
Merhaba, hastalığın ne?
Altıma yaptım.
Hastalığın bu mu?
Hayır.
Ne?
Merhaba. Beni kucak al.
Tamam, geliyorum.
Kucak al beni.
Tamam, alacağım şimdi, dur.
Kucak, kucak, kucak.
Dur bir şöyle aşağıda inelim şöyle bir.
Kucak al beni, kucak al.
Alacağım bir şöyle, dur bir dakika.
Kucak, kucak, kucak.
Dur dur bir aşağı in. Tamam, aldım. Yes'e bas.
<laughs> Ben hastayım. Ben hastayım.
Hastalığın ne peki?
Hasta olmak.
Ne işte?
Benim karnım ağrıyor ve pıt yapıyorum.
Tamam. O zaman seni şöyle bebek odasına götürelim.
<laughs>
Bebek odasında hiç kötü şeyler yok. Peki size oyuncak bile veriyoruz.
Ya ya ya.
Tamam, bebek odasına geldik.
Wow. Oyun dev.
Neredesin? Ha?
Bu ya bebek oda değil.
Hayır, burası bebeklerin eşyasını alıyorum buradan. Neden indin? Neden indin? Gel seni odaya götürelim.
Yere yapıştın.
Gel.
Neyse.
Tamam, şimdi şu odaya gireceğiz. Bebek odalarına bakalım neredeler. Burası nasıl? Bebek odası değil.
Ya ben düştüm düştüm.
Aa, tamam.
Ya ben minikim ya düştüm. Hı. Beni unutma.
Tamam. Tamam. Eşyaları aldık bebek odasından. Şimdi
Bağır biraz.
bebek odasına, gerçek bebek odasına gidiyoruz. Tamam. Şimdi şunu şöyle koyacağız.
Aa.
Ben yap.
<laughs> Aa, bu ne ya? Çok korkuyorum. Ben neden dev gibi bir yataktayım?
Öbürleri daha dev. Bak sen sevinmen için bak, ben şimdi sana ne kadar güzel oyuncaklar vereceğim.
<laughs> Ağlıyorum bak. Bak.
Geliyorum geliyorum hemen.
<laughs>
Ay, sana ayıcık aldım. Al bakalım.
Ağlıyorum bak. Unga.
Tamam tamam, şimdi ben hemen senin işini halledeceğim.
O ne? Direkle dövme beni.
Dövmeyeceğim, neden döveyim?
Serum direğiyle beni dövüyorlar.
Ya dövmüyorum.
<laughs> Anne. Sen anne misin?
Ben anne değilim. Senin annen dışarıda.
Annem beni bırakıp neden gidiyor ya gezenti ya?
Tamam. Şimdi seninle şöyle röntgenini çekeceğiz. Bakalım röntgenin nasılmış.
Bağır azıcık, hiç sesim duymuyor.
Bakalım röntgenin nasılmış.
Kemikim mi kırıkmış?
Evet.
Hayır.
Senin bacağın kırık. Bacağını şimdi ben seni uyuşturup bacağına bir şey yapacağım. Onu söylemeyeyim. Korkabilirsin çünkü.
İğne mi?
Yok, iğneyle olmaz o iş.
Serum mu?
Yok, serum da değil. Ama boş versen ben şimdi seni şöyle uyuşturucu yedireyim.
Aa, bu bebek kim ya birinin kucağında?
O da başka birisi, bak şimdi seni şöyle uyuşturucu. Tamam, uyuşturucu yaptım. Tam bayıldım.
Ağlayacağım ben ya.
Ya ben seni uyuşturmuştum.
Uyuşturdun mu?
Hı hı.
Ha, bana bir şey oluyor. Iy, ıy, ıy, bana bir şey oluyor.
Ha, şöyle. Tamam, bu kadar. Bitti. Bitirdik.
Bitti mi? Biberon, biberon, biberon.
Biberon tamam, hemen ben sana vereyim.
Biberon yaşasın. Hem de patates püreli.
Hepsini ne ara bitirdin? Kalmadı biberon.
Nam nam. Ben Seyiz abla, seni çok sevdim. <clears throat> Hıya. Şimdi ale ale gibi atlayabilirim. Dun dun dono dono do dun dun.
Şu çocuğu da şuraya koyayım.
Dono dono do ding dong. Doni doni do dine dini doni doni don. Abla.
Ne oldu?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bye bye. Kanala abone olup
Like atmayı unutmayın.
sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.